Size böyle inspire edebiliyor yani sizi burada okumak istiyorum diyebiliyorsunuz. Aylık maliyesi ben şöyle yol dahil hatırlıyorum. Aylık işte 1200 pound falan buluyordu benim.
Lemon Academy'ye <laughs> 10 üzerinden kaç puan veriyoruz?
Geliyor. Lemon Academy'ye 10 üzerinden 10 veriyorum. Çünkü yani vize sürecinde gerçekten hani bu danışmanlık şirketlerinin size desteği olsun vesaire bunlar çok önemli. Hani çünkü çok fazla kaygı yaşıyorsunuz. Vize alacak mıyım, alamayacak mıyım, belgelerim doğru gitti mi, ya yanlış bir kelime yazdım mı vesaire. Bunu hani kendi başınıza yapsanız muhtemelen hani çok böyle %100 özgüvenli olamayabilirsiniz vizeyi alıp alamayacağınız konusunda. Özellikle şu zamanlar birazcık daha zor oluyor vize için. İşte o mali olarak yeterliliğinizi ispat etme vesaire durumlarında aklınızda birçok soru olabiliyor. Ben bu soruların hepsinin cevabını sizlerden aldım.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.